Mesela ne oluyor? Şimdi de e, sen terapistinle iletişim kurma ihtiyacı duruyor, duyuyorsun. Ha. Yani bir şey yapman gerektiğini düşünüyorsun. Ama işte bir şey yapmam gerekiyor düşüncesi senin yaşamış olduğun problemlerin e, daha fazla artmasına neden oluyor. Çünkü stres düzeyin artıyor, kaygılanıyorsun, panikliyorsun, panikle bir şeyler bulmaya çalışıyorsun. Ve zaten kaygıyla alakalı seni rahatsız eden şeylere duyarlı olduğun için internette araştırdığında da hiç kimsenin iyileşemediğini görüyorsun. E hiç kimse iyileşmemiş, demek ki bu insanlar iyileşemiyor. Yani zihin buna duyarlı olduğu için iyileşmiş olan kişilerin mesajlarını görmüyor bile. Görmüyor bile yani. O yüzden sadece oraya odaklanıyorsun ve bir şey yapıp bir şeyleri değiştirmen gerektiği düşüncesiyle hareket ediyorsun. Bir şey yapıyorsun ama değişmiyor. Üstüne üstlük kaygı düzeyin artıyor. Bu da senin şöyle düşünmene neden oluyor. Yani ben bir şey yapıyorum düzelmiyor. Demek ki bir şey yapmama rağmen düzelmeyecek kadar kötü bir şey yaşıyorum. Bu da senin paniklemeni daha da arttırıyor. Kaygı düzeyini daha da arttırıyor. Stres düzeyini daha da arttırıyor. Kaygı düzeyin, stres düzeyin daha da arttığında daha fazla bir şey yapman gerektiğini düşünüyorsun. Panikle bu sefer işte bana mesaj atıyorsun, internetten araştırıyorsun. Belki acaba ilaç mı içmem lazım, içip rahatlayayım diye düşünüyorsun. Ee, bu senin stres düzeyini daha da arttırıyor. Bu sefer çaresiz hissediyorsun. Sanki böyle hani e, ölümcül bir hastalığa yakalanmışsın da bunun artık çözümü yokmuş da e, ben mahvoldum noktasına geliyorsun. Ve sonrasında sonra ya, ya bu bir kısır döngü. Bunun içine dönüp duruyorsun, dönüp duruyorsun. Ne kadar çok döndürürsen o kadar çok kaygı düzeyin artar. Ne kadar çok döndürürsen o kadar çok stres düzeyin artar. Ee, bu da senin yaşamış olduğun e, sıkıntının daha fazla artmasına neden olur. Sonrasında şöyle söylersin. Dersin ki ya bu zaten kanser gibi, ölümcül bir hastalık gibi, tedavisi olmayan bir şey. Ben boşu boşuna terapiyle uğraşmayayım. Bu da beni iyileştirmeyecek. Bunu niye söylüyor senin zihnin? Bir tarafta şundan dolayı söylüyor. Çünkü bir tarafında zaten bununla yüzleşip stresle karşı karşıya gelmek istemiyor. Zaten sen böyle çözdün şimdiye kadar sorunlarını. Sorunlar ortaya çıktığında kaçıyordun, sorun ortaya çıktığında kaçıyordun. E şimdi terapi süreci senin sorunla yüzleşmeni, stres düzeyinin artmasına sağlıyor. E az önce ne dedim? Biz zaten senin bilişsel çatışma yaşamanı istiyoruz çözüme gitmen için. Çünkü bu bilişsel çatışma senin e, değişimle alakalı motivasyonunu oluşturacak. Farklı bir şey yapmanı sağlayacak. Yani şimdi şöyle düşün. Oturmuş olduğun koltukta Koltuğun rahatsa bu koltuktan kalkmak ister misin? İstemezsin. Ama bu koltuğun altında çiviler olsa, sırtında çiviler olsa veya her oturduğunda sırtına batsa ve seni rahatsız etse oturmak istemezsin ya da kalkmak istersin oradan. Yani buradaki bilişsel çatışmanın sende yarattığı stres de senin şimdiye kadar problemini çözen sistemin içinden çıkmana neden olacak o çiviler. O yüzden canını yakıyor. Yani belli bir zaman sonra sen diyeceksin ki evet benim buradan çıkmam lazım. Ama şu anki sistem e, senin orada e, stres yaratan, o bilişsel çatışma yaratan sistemi yok etmeye çalışıyor. O yüzden sana diyor terapi sende bir fayda yaramıyor. Bak daha kötü oluyorsun. Hiçbir işe yaramıyor. Kendini daha kötü hissediyorsun. Terapiyi bırakman lazım diyor sana. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, burada senin bana ben bu durumda ne yapabilirim sorusu sorman e, aslında aynı e, problemli sistemin sende oluşturduğu çözümlerden bir tanesi. Yani sana şunu söylüyor, bir şey yapman gerekiyor. Yani bunu psikoloğuna sorabilirsin, etrafında internetten araştırıp bulabilirsin ama benim bir şey yapmam gerekiyor. Ama ben mesela bugünkü e, görüşmemiz esnasında sana birkaç kez ya, bir şey yapmana gerek yok demiştim. Ama zihnin bundan ikna olmuyor. Neden ikna olmuyor? Çünkü şimdiye kadar böyle çözmedi hiçbir sorunu. Yani bu şekilde benim söylediğim şekilde şimdiye kadar çözmedi. Şimdiye kadar bu şekilde çözmediği için bunu bir çözüm yöntemi olarak da görmüyor. Çünkü senin bana ben ne yapabilirim demen, ben bu çatışmanın yarattığı stresten kurtulmak istiyorum. Bununla alakalı ne yapabilirim demek. Ama ben de sana diyorum ki bu çatışmanın sende yarattığı stres zaten senin değişimle alakalı adımlar atmana yardımcı olacak. Farklı çözüm yolları bulmana yardımcı olacak. Yani senin şu anki yaşamış olduğun stres bizim için önemli ve değerli. Hı. İşte bak ben burada iki tane e, sana şey söyleyeceğim. Şimdi bu konuyla alakalı zihne var olan yanlış öğrenmeler var. Yani ben bunun içinde kalamam, bunun içinden çıkmam lazım. Çünkü ben daha önce de bunun içinde kaldım, kalamıyorum, bu bitmiyor gibi düşünüyorsun. Bitmemesinin nedeni senin bunun içinde kalamayacağını düşünmenle alakalı. İnsanlar bunun içinde kalıyorlar. Bunun içinde sen çözüm üretebilecek seviyeye gelebilirsin.
Sen bunun içinde kalamayacağını düşündüğün için zaten çözüm aramaya çalışıyorsun. Burada senin stres düzeyini arttıran yaklaşım bu. Stres yaratan tetikleyici sende stresi ortaya çıkarıyor ve sen diyorsun ki ben bunun içinde kalamam, bir şey yapmam lazım. Ben bunun içinde kalamam, bir şey yapmam gerekiyor düşüncesi az önce söylemiş olduğum kısır döngüyü başlatıyor sende. Sen bir şey yapmaya çalışıyorsun. Araştırıyorsun, araştırırken stres düzeyin artıyor. Stres düzeyin artarken daha fazla araştırıyorsun. Daha fazla araştırırken daha fazla bir şey yapman gerektiğini düşünüyorsun. Bir şeyler yapıyorsun, stres düzeyin artmıyor. Bana yazıyorsun, stres düzeyin azalmıyor. İşte e, internette araştırıyorsun, stres düzeyin azalmıyor. Senin stres düzeyini azaltan, sen sanıyorsun ki benimle konuşma ya da benim sana söylediğim şeyler. Aslında senin benimle konuştuğunda iyileşmene neden olan şey ne biliyor musun? Benimle konuştuğunda rahatlayacağını düşünmen. Yani ben psikoloğumla konuştuğumda rahatlayacağım düşüncesi zaten senin e, rahatlamana neden oluyor. Çünkü benimle her konuştuğunda aslında rahatlamıyorsun. Ama burada bizim yapmış olduğumuz konuşmalarda aslında olan ne biliyor musun? Ben seninle konuşurken zihninde olmayan farklı düşünceleri sana söylüyorum. Aslında zihninde olan ama e, o duygusal anlamda yaşadığın yoğunluktan dolayı geri plana attığın şeyleri söylüyorum sana. Böyle olunca da zihninin odak noktası değişiyor. Zihninin odak noktası değiştiğinde de senin zihninin problemle uğraşma kapasitesi azalıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Önceden senin zihnin bir tane bir şeyle uğraşıyordu. O da seni rahatsız eden, stres yaratan şey. Benle konuştuğunda iki tane şeyle uğraşıyor zihnin ve yüzde elli azalıyor. Seni rahatsız eden şeyle uğraşma kapasiten. Çünkü benle konuşuyorsun aynı zamanda. Yani bunu annenle de konuşsaydın e, belki azalacaktı. Ya da zihinsel olarak dikkatini başka bir yere vereceğin bir şeyle de yapsaydın azalacaktı. Ama burada şöyle bir şey de var farklı olarak. Az önce de söylediğim gibi senin zihninde şöyle de bir bilgi var ama. Yani ben psikoloğumla konuşursam rahatlarım. O bilgiden dolayı da belki benle konuşurken daha hızlı rahatlıyor olabilirsin. Belki annenle konuşurken bu kadar hızlı rahatlamayabilirsin. Ee, bu anlamda şunu söyleyeceğim. Şimdi zihinsel olarak seni rahatsız eden şeyler yaşarken zihni başka bir yere yönlendirdiğinde zihninde de şöyle bir bilgi olacak. Yani ben bunu yapıyorum ama bu beni rahatlatmayacak.
Heh, işte bundan dolayı da aslında e, o kadar rahatlayamadığın zamanlar oluyor. O yüzden ben sana diyorum ki senin kendine söylemen gereken en önemli şeylerden birisi, az önce bana sordun ya hani ben ne yapabilirim diye. Senin yapabileceğin aslında buradaki en önemli şey e, şu an o duyguyu tanımlaman. Ben şu an bu duyguyu işte şu olaydan dolayı tetiklendi, o yüzden yaşıyorum. Ben bu duyguyu tanıyorum. Birazdan geçecek. E, bunun için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Mümkün olduğunca e, ilgilendiğim bir şey varsa onunla ilgilenmeye devam edeyim. İşte komik filmler, videolar izleyebilirim. Ondan sonra zihnimi bir şeylerle meşgul edecek şeyler yapabilirim. Bununla alakalı mesela bilişsel davranış terapinin çok somut e, şeyleri var, önerileri var. Mesela diyor ki bilişsel anlamda zihnini bir şeyle nasıl meşgul edersin? E, zihin kapasitesini azaltmak için mesela yüzden üçer üçer geriye doğru say diyor mesela. Ya da etrafındaki eşyaların rengini e, bir kağıda yaz. Etrafında neler var? En sevdiğin arkadaşının en sevdiği elbisesi ne renkti? Onu hatırla. Bu mesela ne yapıyor? Senin bilişsel kapasiteni e, belli bir seviyeye düşürüyor. Ama burada şöyle bir şey var. E, bizim için önemli olan nokta stres düzeyin eğer çok arttıysa bu söylemiş olduğum şeyleri yaptığında e, hani beklediğin kadar e, duygusal değişiklik ya da zihinsel kapasitenin azalmasını zaman zaman görmeyebilirsin. Oralarda da yapabildiğin kadarıyla yap. Yani aslında burada en önemli olan şey şu. E, kendine şunu söylemen. Şu an aklıma gelen düşüncelerin hepsi illüzyon, reel değil. E, ve ben bunların şu anda gerçek olmadığını biliyorum. Çünkü sen bu duygular aklına geldiğinde sanki gerçekmiş gibi hissediyorsun. Bak burada çok önemli şey var. Miş. Bunu göz ardı etmemek lazım. Ama bu mişi ne ayırt eder biliyor musun? Bilinçli zihnin ayırt eder. Bilinçaltı ayırt edemez. Bilinç dışı ayırt edemez. Bilinç dışı senin zihninde oluşturduğun şeyi gerçek sanar. Yani sanki o korktuğun şey gerçekleşmiş gibi hissedip ona duygu ortaya çıkarırsın. Bunu da niye yapar biliyor musun? Aslında zihnin bunu bu durumla senin baş etmeni istediği için yapar. Yani buna karşı duyarsızlaşmanı istiyor. Aslında orada bir seni iyileştirmeye çalışan zihninin e, iyileştirme, kendi kendini iyileştirme özelliğinden kaynaklanan bir sistem var. O sistem devreye giriyor aslında. Hani şey gibi düşün. E, diyelim ki senin elin kesildi. Elin kesildiğinde doktora gittiğinde doktor ne yapıyor? İki deriyi birleştiriyor. Dikiyor sadece, değil mi? Daha sonrasında o iki deri yapışıyor birbirine ve iyileşiyor. Yani bedenin kendini iyileştirme özelliği var. Aynı şekilde ruhun da kendini iyileştirme özelliği var. Yani bu olayları senin zihnini ortaya çıkarmasının nedeni aynı bizim E M D R terapide yaptığımız gibi duyarsızlaşmanı istediği için yapıyor.
Ama çok enteresan, orada farklı çalışan da bir sistem var. Farklı çalışan bir sistem de ilkel benliğimiz. O da seni korumaya çalışıyor aslında. O da gerçek olduğunu sandığı için seni korumaya çalışıyor. İşte bizim onu sakinleştirmemiz lazım. Ona sakin ol. Burada realde bir şey yok. Bu bir illüzyon. Bu düşüncelerin sadece bir düşünce olduğunu biliyorum. Şu an olmasından kaygılandığım şey gerçekleşmiş değil. Hatta bununla alakalı olmasını istediğim şey devam ediyor. Yani e, bir problem yaşayacağımı düşünüyorum ama bir problem henüz yok ortada. Sorun yaşamıyorum. Ben şu an sorun yaşamama durumunun keyfini çıkarmam gerekiyor. Sorun illüzyon ama gerçek değil. Kendi içinde yaşadığın bir tarafı senin başka bir yere yönelmeyle alakalı e, yönelmemen gerektiğini, bak burada bir problem var, onunla uğraşman gerekiyor dediği için sen dönüp buraya geliyorsun. Aslında yapabiliyorsun, hani yapamıyor değilsin, yapmışsın da zaten. Sadece yapman gereken bunu yapmaya devam edeceksin. O yaptığın şeyi yapmaya devam edeceksin. Ama dediğim gibi işte burada zihnin bir tarafı bir problem var, o problemi yok etmen lazım, o problemi aşman lazım dediği için sana sen işini bir sefer bırakıyorsun, tekrar kaygıya dönüyorsun, onunla alakalı bir şeyler yapıyorsun. Eğer ben kaygıyı hiçbir zaman yok edemeyeceksem, eee, o zaman bu kaygıyla yaşamayı öğrenmem gerekiyor. Ben bununla yaşamayı öğrenirsem beni bu kadar rahatsız etmez. Ama burada yanlış bir bilgi var. Yani bunun çözümü şu değil. Ben kaygıyla yaşamayı öğreneyim değil. Ee, hani ben burada mantıksız bir durum. Hani ben sonsuza kadar bu kaygıyı bu kadar yoğun yaşayacağım. Yani senin bu kaygıyı sonsuza kadar bu kadar yoğun yaşaman mümkün değil. Çünkü hiçbir zaman kaygını bu kadar yoğun yaşamadın. Sürekli olarak kaygını bu kadar yoğun yaşamadın. Burada aslında olması gereken şey şu, bizim de yapmaya çalıştığımız şey o. Kaygının yoğun ortaya çıktığı zamanları normalleştirmek, kaygının yoğun ortaya çıktığı zamanlarda ortaya çıkan işlevsel olmayan düşünceleri, yanlış öğrenmeleri, işlevsel olmayan duyguları normalleştirmek. Bizim amacımız, hedefimiz bu. Yani o zaman burada yapılabilecek şey o. Yani biz kaygıyı öncelikli olarak sağlıklı bir şekilde ayırmamız lazım. Şimdi Ee, şöyle geçenlerde bir e, doktorun konuşmasını izlemiştim. Diyor ki e, insanı diyor iyileştiren, yani tam olarak cümleyi doğru kurmamış olabilirim ama işte doz diyor. Yani önemli olan doz diyor. Yani ilaç diyor iyileştirmez diyor. Doz iyileştirir diyor. Şimdi ilacın diyor dozunu fazla verirsek diyor o zehir olur diyor. O artık zehirdir diyor. İnsana zarar verir. Yani düşünsene, Xanax içtiğinde stres düzeyin azalıyor. Ama bütün e, şeyi e, kutuyu olduğu gibi yuttuğunda sana zarar veriyor bu, değil mi? Zehir. Diyelim ki hani ben e, örnek olsun diye bunu söylüyorum. Sonuç itibariyle burada önemli olan doz. Yani bunun fazlası bize zarar. O zaman burada kaygının kendisi problem değil. Bir kere bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Zaten sorun orada ortaya çıkıyor. Şimdi sen kaygıyla alakalı sıkıntı yaşadığında kaygını yok etmek istiyorsun. Şöyle düşün. Bu örneği belki sana daha önce vermişimdir. Danışanlarıma da sık söylüyorum. Şimdi diyelim ki benim kalp çarpıntım var. Bununla alakalı sorun yaşıyorum. Normalde kalp seksen ile yüz arası atması gerekir. Benimkisi yüz elli atıyor. Ben doktora gidiyorum, şunu söylüyorum. Diyorum ki hocam benim kalbim normalden fazla artıyor, sorunlu atıyor. Benim bu kalbimi söküp atabilir miyiz? Ya da ben kalbimin durmasını istiyorum. Kalbim atmasın. Şimdi senin bana ben kaygı duymak istemiyorum. Bu kaygı sürekli devam edecek. Bunu yok etmem lazım. Ben kaygıyı sürekli duymak istemiyorum demenle ben kalbimin sürekli atmasını istemiyorum, kalbimin atmasını istemiyorum demek aynı şey. Anlatmak istediğim şey şu. Ee, kalbinin nasıl atması gerekiyorsa, kalbin atması senin için hayati öneme sahipse, anksiyetenin de belli bir seviyede olması senin hayatında zaten hayati bir öneme sahip. Nasıl ki kalbin belli bir seviyede atması gerekiyorsa. Yoksa kalbin zaten sürekli yüz elli atsa e, şey yani sağlık sorunu yaşarsın kalple alakalı. Burada da zaten kalp sürekli yüz elli seviyesinde atmıyor. Bir problem var. Eğer fiziki bir problemse yüz elli atıyorsa doktor ona göre bir tedavi uygular sana. Ama bu tedavi hiçbir zaman kalbinin durmasını, atmamasını hedeflemez. Şimdi kaygıyla alakalı tedavide de biz senin e, kaygılarının sıfırlanmasını hedeflemiyoruz. Senin kaygıların zaten olması gereken kaygılar. Çünkü senin kaygın olmazsa kaygı olmadığında riskli davranışlar yapabilirsin, sana zarar verir. Ama kaygı aşırı seviyede olduğunda da hayatını kısıtlıyor. Bu da sana zarar veriyor. O zaman bizim kaygının farkında olup, kaygının bize verdiği mesajın farkında olup ona göre hareket etmemiz lazım.
Yani senin ben bu kaygıyı sonsuza kadar mı yaşayacağım, bundan sonsuza kadar kurtulamayacağım mı'nın cevabı aslında bu çözümü. Senin şunu biliyor olman lazım. Evet, kaygı hayatımızda olması gereken bir duygu. Zaman zaman kaygı düzeyim artıyor. Zaman zaman benim kaygı düzeyimi arttıran şeyler neler? Ben onları öğreneyim. Kaygımı arttıran şeylerle nasıl baş ederim bunu öğreneyim. Mantıksız düşüncelerim mi kaygımı arttırıyor? Bunları anlayayım. Hangisi mantıklı, hangisi mantıksız? İşlevsel olmayan yanlış öğrenmeler mi benim bu durumumu ortaya çıkarıyor? Benim yanlış öğrenmelerim neler? O yanlış öğrenmelerin doğruları neler? Onları bulayım. İşlevsel olmayan duyguların mı senin e, bunlara yönelmene neden oluyor? Orada da işte zaten yaptığımız terapi senin e, duyarsızlaşmana yardımcı oluyor. Biz normalde de senin hani seni koruyan dedim ya, bedenin kendini iyileştirme özelliği olduğu gibi ruhun da kendini iyileştirme özelliği var. Ruhun da kendini iyileştirme özelliği olan bu sistem senin aklına onu getirip senin aslında duyarsızlaşmanı istiyor. Seni iyileştirmek istiyor. Fakat bir alt kısımda yanlış öğrendiğin sistem de seni o stresin içinden çıkman gerektiğini söylüyor ve iyileşme sistemini, ruhun kendini iyileştirme sistemini durduruyor. Bu sefer manuel bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. O zaman da zaten sorun ortaya çıkıyor. Şöyle bir örnek vereceğim sana daha somut anlayabilmen için farklı bir problem üzerinden ki bunu muhtemelen zaman zaman sen de yaşıyorsundur. Şimdi danışan ee, nefes almayla alakalı sıkıntı yaşıyor. Nefesim yetmiyor diyor. Nefes açlığı, e, psikolojik nefes darlığı. Stres düzeyi arttığında, kaygı düzeyi arttığında ya da travmatik bir olay yaşandığında bunu hepimiz yaşarız. Derin nefes alma ihtiyacı duyarız. Kalbimiz birden hızlı hızlı atmaya başlar ve kalbimizle nefesimiz orantılı bir şekilde ilerlemediği için yeterince nefes alamadığını, nefesinin yetmediğini düşünürüz. Şimdi burada danışan nefes almayla alakalı durumu problem olarak algılıyor. Diyor ki benim nefes almamda bir problem var. Burada bir problem olduğu için bunu benim çözmem lazım. Bunu çözmem lazım düşüncesi zihninin buraya yönelmesine ve bununla alakalı adım atmasına neden oluyor. Bu sefer danışan şunu söylüyor. Manuel nefes alıyorum diyor. Şimdi manuel nefes almak dediğin ne ki? Nefes zaten refleksi bir şey. Yani nefesini tut, en fazla bir dakika sonra <gasps> diye zaten alır senden kontrolü elinden. Ama o normal kalbi hızlı hızlı atmaya başladığında <sighs> şeklinde nefes alıp verirken yavaşlatmaya, kendisi nefes alıp vermeye, yani kendi kontrolünde bunu yapmaya çalışıyor ve karma karışık bir hale geliyor.
İşte burada bizim yapmış olduğumuz işlem o senin kendi problemini çözmeye çalışan, o ruhun kendini iyileştirmeye çalışan sistemi var ya, o sistemde aynı bu danışanın ben manuel nefes alıyorum demeksiyle senin manuel problemi çözmeye çalışman aynı şey. Sorunu çözmüyor. Daha da karmaşık hale getiriyor. Yani bizim için önemli olan burada problemi çözecek şey manuel nefes almanı ya da nefes almayı problem olarak algılaman sorunun kendisi. Bizim burada çözmemiz gereken nefesin işte ne şekilde alınacağı değil de nefesin problem olmadığı zihne bunu yerleştirilmemiz gerekiyor. Çünkü bu ara ara tetiklenecek. Diyelim ki kişinin stres düzeyi azaldı, manuel nefes almıyor, normal nefes almaya başladı ama bir şekilde tetiklenecek. Stres düzeyi çözülmediği zaman. E sen zihne de nefes almayı problem olarak algılattın. Bir sorun yaşadığında, nefes almaya başladığında zihin problem yaşadığını düşünüp onu durdurmaya çalışıyor. Yani böyle bir karmaşık durumdan bahsediyor. E şimdi senin burada bana diyorsun ki ben ne yapabilirim? Burada senin yapabileceğin şey aslında hiçbir şey yapmamak. Sakin, mümkün olduğunca sakin kalmak. Dediğim gibi zihinsel kapasiteni başka bir yerlere yönlendirmek ve bunlarla alakalı adım atacak seviyeye gelmek. Şimdi bu seans bittiğinde sen yine tetikleneceksin herhangi bir şeyle. Yani tetiklenebilirsin. Tetiklendiğinde burada konuştuğumuz şeylerle alakalı adımlar atacaksın. Bunu konuşmuş olmamız senin bunlarla alakalı mükemmel adımlar atacağın anlamına gelmez. Başlarda biraz zorlanacaksın ama adım attıkça ilerleyen zamanlarda daha iyi adım attığını göreceksin. Stres yarattığın durumun e, yoğunluğunun azaldığını, süresinin azaldığını, daha güçlü bir şekilde baş edebildiğini ve sonrasında da bunu yönetecek seviyeye geldiğini göreceksin. O yüzden bugün burada konuştuğumuz konu bence çok önemli. Şimdi bugün seninle yapmış olduğumuz bu konuşmayı ben diğer telefonuma ses kaydı olarak kaydettim. Bu ses kaydını sana atacağım. Sen aynı zamanda da hani senin konuşmaların şeye gelmedi, kulaklıkla olduğu için sadece benim sesimi kaydediyor. Aynı zamanda da bu, bu konuyla alakalı bir sürü insan sıkıntı yaşıyor. Ee, bununla alakalı hani seninle ilgili herhangi bir e, durum söz konusu değil. Yani seninle konu, bu seans seninle yaptığımızı e, belli edecek herhangi bir şey söz konusu değil. Ben bu konuşmayı YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum eğer senin de iznin olursa. E, ama önce sen dinle bunu. E, bana okeyle. E, daha sonrasında e, dediğim gibi oradan da dinleyebilirsin. Zaten ben sana ses kaydını atacağım. İstersen oradan da dinleyebilirsin. E, bu e, bilgilerden başka insanlar da faydalansın istiyorum açıkçası.